E, ilk kitabınız mı? Size de soralım aynı soruyu.
Evet, ilk kitabım.
İlk. Siz neden kitap yazma gereği duydunuz?
Yani aslında benzer hikayelerimiz var biraz. Ben de aynı şekilde blog tutuyordum.
Blog.
Bir yana blogger
Blogger.
Blogger.
Tabii tabii.
diyebiliriz herhalde. <laughs> Evet.
<laughs> Harika ya. Ve bunu derledim diyorsunuz bir kitapta. Umut, sen var mı böyle bir stand-up durumu falan? Anlatıyor musun? Anlatıcı durumun var mı?
Yani ofiste çay aralarında falan benim daha çok.
Yazdıklarını. Eğlencelik diyorsun. Ha?
Biz de öyle başladık.
<laughs> Çalışanları eğlendirmeye yönelik.
Harika.
<laughs>
Ben okuyalım, evet.
Senin kitabının da arka kapağını Sena okumak istiyor.
seksen üçte o yılın mahsulüne tepki olarak doğdum.
<laughs> Çok güzel.
Türkiye başına seksen darbesinden daha kötü bir şey gelemeyeceğini düşünüyordu. üç yıl içinde elli milyonu, şimdinin yetmiş milyonunu haksız çıkardım. İlkokulumu ilkokulda, gerisini lise ve üniversitede okudum. Üniversitede devam zorunluluğu yoktu. Küçükleriyle de idare ediyorduk. Askerliğimi sivil bir cezaevinde bizzat vatan evlatlarına ceza olarak yaptım. Askerlik dönüşü rica üzerine motifli el halılarına hikayeler yazdım. Öyle başarılı oldum ki motifsiz halılar birdenbire yok satmaya başladı. Elimden başka iş gelmiyordu. Mecbur reklam yazarlığına başladım. Hala da cirosundan endişe et, e, endişe etmeyen firmalar için reklam yazarlığı yapıyorum. Kimi zaman beni istihdam e, eden ajansımın ailemin paravan şirketi olduğunu ve e, kalbim kırılmasın diye bana para verdiklerini düşünüyorum. Pardon, siz de bu yazdıklarıma para vermek üzeresiniz değil mi? Lütfen kasaya gidip ödemenizi yaptıktan sonra konuşalım.
Yanıldım. Yanıldım.
Öyle daha rahat ediyorum. Çok güzel olmuş ya. Senin kitabında neler var peki içeriğinde?
Teşekkürler. Benim kitabımda genel olarak aslında yani benim saçma sapan üslubumla yaşadığım, gördüğüm şeyler var. Tipolojiler var. Erkek kadın ilişkileri. Yani hayatın bütün ilişkileri aslında sadece erkek kadın ilişkileri de değil. İşte hani insan konuşa konuşa anlaşır diyorlar. Ben onun tersini savunuyorum. Anlaşamadığını savunuyorum. Genel olarak bunun üzerine kitap aslında.
Bekar mısın?
Konuşmasak daha iyi anlaşırdık muhtemelen yani.
Evet.
Vallahi mı? Hı.
Yani birbiriyle anlaşamayan hayvan olmaz mesela. Muhtemelen konuşamadıkları için. Ya toprak kavgasıdır ya bir şeydir aralarındaki mevzu.
Aslı doğru söylüyorsun ha. İki aslan mesela ne için kavga edebilir? Attım şimdi kav yani. Ya bir dişi için mi?
Üremek için
Ya da bir dişi ya da av
Dişi için, yemek için.
ya da bölge kavgası ederler muhtemelen.
için. Evet. Ha, burası benim, burası senin sınır.
Biz sırf yanlış anlaşılmalardan kavga ediyoruz.
Doğru ama mantıklı.
Evet.
yüzde doksanında.
Çok mantıklı. E, var mı bir sevgilin özel değilse?
Nasıl?
Özel değilse var mı bir sevgilin diye soruyorum.
Sevgili.
Sevgili, hani kadın.
Sevgili yani <laughs> evliyim, onun için rahat cevap veremiyorum şu an.
Ha, özür dilerim. Tamam. Ay ne güzel, evli misin? E o da sevgili değil mi zaten?
<laughs> Yani hafta içleri.
Ha? <laughs> Harika ya. Peki bir şey diyeceğim. E, tespitlerine katılır mı eşin?
Yani burada mesela bu beni şaşırttı dediği bir şey var mı kitabı okuduktan sonra? Allah Allah sen böyle mi düşünüyormuşsun falan gibi.
Yani şaşırttığına öte hesap sorduğu kısımlar oluyor daha çok.
Lütfen varsa özel değilse bir tanesini aktarır mısın bize?
Yani mesela orada kurgusal hikayeler var. Ben onları başımdan geçen maceralar gibi yazdım üslup olarak.
Evet.
Yani, e, bu, biz bu zamanda beraberdik. Nasıl bunlar senin başından geçmiş olabiliyor?
Ben geç.
Tarzı yaklaşımlar oluyor.
Kurgu.
Ben de kurgu tabii bunlar diyorum kitap olduğu için.
Ha zaten kendi başından geçenleri yazsan da kurgu diyebiliyorsun
Her ev
Evet,
tabii tabii.
artık.
kurgu
Her evli
Evet.
diyeceksin.
erkeğe öneririm kitabı onun için yani.
Şimdi sen de zaten başta e, bahsettiğiniz gibi bloggerlıktan aslında buraya geliyor bu iş. E, emlak fotoğrafçılığı hakkında da senin tespitlerin ve yazıların varmış abi. E, <laughs> mesela bunun bir sırları var mı paylaşmak istediğin? Hani buradan çekersen salonun boşken, doluyken var mı öyle şeyleri?
Şimdi abi yani öncelikle emlak fotoğrafında emlak fotoğrafı çekiyorsak bence kesinlikle iyi fotoğraf çekmeye odaklı olmamalıyız.
Satılır falan.
Benim anladığım kadarıyla bu emlak fotoğraflarından ne bileyim işte kadraja baş parmak ucunu biraz sıkıştırırsak daha güzel bir etki yaratıyor. Garip efektlerle odayı hiç görünmeyecek hale getirebiliriz. Ne bileyim böyle üstten basıyorlar mesela yanlara üç yüz yirmi inç bir televizyon görüyorsun orada böyle ama aynı şekilde gardırop da enine genişlemiş. Bu tarz emlak fotoğrafçılığında yani evi satmamak için elinizden ne geliyorsa yapmanız gerekiyor aslında.
Bir de ev mesela dağınıktır, eşyaları orta, ortadadır.
Saçma sapan değil mi?
O yatak odasının fotoğrafını çekip koyuyorsun mesela.
Tabii tabii.
Ne saçma Evet.
Yaşayan ev falan.
Dediği o kadar doğru bir şey ki.
Yani
Kiralık ev çok mu aradın veya bilmiyorum sahip olduğun evi diyelim.
evet, evlenme döneminde oldukça uzun süre aradım.
Bu, bu çıkarımlar burada.
Tabii yani bir tane yatak odası çekmişler mesela, dede yatıyor yatakta. Onunla beraber emlak sitesine yüklemişler.
Doğru diyor.
Evle birlikte veriyorlar mı bilmiyorum ama
Evle dedesiyle beraber tabii canım eve bir şeylik ağırlık katıyor o.
üstünü de örtmüşler böyle üç artı bir zombili gibi yani böyle fotoğraf.
Ya
<laughs> üç artı bir zombili diyorsun.
İçindekiyle birlikte.
Harika ya. Hollywood diye bir özel şeyin var abi senin. Ee, bölüm ayırmışsın kitapta. Bu Hollywood imgeleri ve bizim kafamıza yerleştirilen bu imgelerle ilgili bir durum mu? Hani biz Hollywood ve Amerika sempatisi falan öyle bir şey mi?
Ondan çok şeylerle ilgili bu Hollywood kliş- klişeleriyle ilgili mesela işte nasıl söyleyeyim resim öğretmenleri vardır klasik Hollywood'da mesela çocuk garip bir şey çıktığında çi- çizdiğinde velisini çağırır. Onlar gerçi veli demiyor, ebeveyn diyor, ebeveynini çağırır.
Hmm.
İşte ebeveyn de gelir endişelenir falan peşine düşer. Bu tarz şeylerle ilgili işte bir <laughs> tabii tabii bir grup genç böyle tatile çıkar.
Yeşile sarı katmış nedir acaba bu falan. Ha?
Nasıl beceriyorlarsa bir şeyler bulurlar orada, garip garip yaratıklar bulurlar falan
Ha?
kendilerini öldürtmeyi başarırlar.
filan. Ha, başarılar yani ıssız ormanın içinde.
Ay ay değil mi?
Hani orada arasan su bulamazsın ama onlar bulur bir şeyleri
Güzel güzel.
Bulur bulur.
illaki yani. Bu tarz klişeler üzerine işte depresyondaki dedektif var mesela.
Niye öyledir o hep? Yani son anda intihar edecekken yeni iş gelir ona falan.
Tabii tabii.
Ha?
Evet,
<laughs>
<laughs>
depresyondaki dedektif.
İşte karısından ayrılır, çocuğuyla arası kötüdür falan.
Hazır iş geldi falan. Ha?
Bir anda ama ona iş gelir, teröristler Ele geçir dünyayı.
Bir de hep el alemin işini halleder ama kendi işini halledemez falan.
Ha, dünyayı ama değil mi? Ama hakikaten öyle.
<laughs> Evet.
Biz bunları yedik. Ya ben en çok şeyi yediğimize inanamıyorum. Yani bizim nesil de çok iyi bilir ama ki hala da severim. Çocukluk aşkım o benim. Rambo koca Vietnam'ı indirdi aşağıya. Tek silahla falan.
O şeyle ok atarak helikopter indirmişliği var.
Hatta aman bir dakika arkadaşım, okun, ha, okun ucunda bomba var.
Ateşli ok. Ateşli ok. Hay bomba mı yanıyordu sadece. Ga- gaz be gazlı bez vardı <laughs> onun
Molotov kokteyli diyorsun. Ha?
Ama yıl kaç?
üzerinde.
Gazlı bez.
Gazlı bezle yaptı. Ben öyle biliyorum.
O dönemin son teknolojisi o. Yıl kaç?
Gazlı bez tabii.
<laughs> Gazlı bezle helikopter indirme.
<laughs>
Ama biz bunları yedik.
İndirdi.
Çok da güzeldir Allah. O, o dönem için çok çok güzellerdi yani.
Tabii tabii. Yani öyle bir eleştiri değil aslında.
Hala yeme.
Ben de severek izliyorum hepsini.
Aynen öyle. Olsa seyrederim. Yani karım nefret ediyor bu durumlardan. Ama bu da benim çocukluk şeyim. Köpek balığına benziyor adam falan. Niye seyrediyorsun bunu diyor. Ama hakikaten son Rambo'yu seyrettiğimde onun için de üzüldüm ben. Keşke çekmeseydim ve çocukluk anılarım baki kalsaydı dedim.
Evet olabilir.
Ne haldeydi? Seyrettin mi? Korkunçtu.
Seyrettim yani t- tipi yetiyor zaten.
Vah vah vah. Evet, hoş geldiniz efendim bir kez daha. Canlı yayın Her Şey Tadında Umut Karacaoğlu ve Deniz Özturhan yazarlarımızın sohbetiyle devam ediyor. Kitaplarını bir kez daha aktaralım sizlere efendim isimlerini. Biri yani Umut Karacaoğlu'nunki Narsist Makinist. Neden bu isim Narsist Makinist?
Nars
Sadece kafiyeye mi takıldık yoksa bir şey var mı bununla ilgili?
Heh.
yok o, onunla ilgili içeride bir deneme var aslında Narsist Makinist.
Tamam.
Böyle hayatımızda bizi peşine takıp götüren dürtülerle, duygularla ilgili bir şey. Onlar narsist makinistler yani. Sadece kendi tatminlerini düşünüyorlar ve onun peşinde bizi sürüklüyorlar bir yere. Onu anlatmaya çalışıyor yani.
Kendi tatmin.
Bence çok güzelmiş ya. Ben bu kadar derin bir şey beklemiyordum. Altından çıkacak ama çıktı.
Ya bak ne güzel cevap verdi.
<laughs> Bayağı çıktı. Evet, evet, güzel, güzel kullanıyorsunuz ki ben bir arada e, Umut'un kitabına da bakıyorum. Bazı şeyleri anlayamıyorum. Yani muhtemelen sizin takipçilerinizle kurduğunuz özel bir dili var. Hani şu şey gibi. Bir örnek vereyim mesela. Bugün Power F M'deler Cenk Erdem, Müebbet Muhabbet.
Hmm, mükemmel.
Şimdi sen bunu baştan yakalamazsan ya çok seversin ya hiç sevmezsin.
Evet zor olabilir.
Çünkü onun bir artık jargonu, bir ritüeli, bir diyaloğu var. Anladın mı? Sana baştan bunun şifresini anlatamazlar. Bu işin lügatı baştan zaten konmuş, devamı getiriliyor. Anladığım kadarıyla bazı şeyler de öyle.
Öyle.
Yani senin takipçilerin çok iyi bildiği ama benim ilk defa baktığım zaman da hmm falan diye düşündüğüm şeyler. Anlayamadığım hatta şeyler. Mesela reklam meklam ne bileyim. Tamam, reklamcısın. Yazı yazmacılık üç nokta. Umut Karacaoğlu'nun altında aslında biyografi niteliğinde bu e, yazılmış.
Evet.
Özet.
Sosyologçuluk, sosyalizm, Batı Bostancı, ikamet ettiğin yer mi?
Tabii mekan.
Evet.
Ney? Çal- üflüyor musun ney?
Evet yani.
Vallahi mı?
Evet.
Ya çok güzelmiş.
Çıkartıyor musun ses?
Kendimce. Tabii canım ses çıkartıyorum da.
Müthişsin. Genelde bu şekil. O ne demek? Yani genel hayat böyle böyle gidiyor, yuvarlanıyoruz.
Genelde bu minvalde tabii tabii.
Ha bir de sevgi saygı diyorsun. O da var. Azıcık.
Sevdiğimiz şeylerden.
<laughs> O da olmazsa zıpkın fişek.
Ama iki şeyle. <laughs>
Daha vurgulu.
Tabii fişek.
Zıpkın fişek. <laughs>
Öyle demiş kendinden. Bu şey Hülya Avşar sendromunu okuyorum şu anda bir yandan da.
Neymiş böyle?
Hani bizi de ilgilendirir diye bakıyorum televizyoncuları. Adını bin dokuz yüz altmış üç doğumlu bir Türk sanatçıdan bakınız Hülya Avşar diyor parantez içerisinde. Alan bu sendrom aslında bir çeşit güç kalkanıdır diye bir tespiti var. Belli bir dönemin sonunda artık hiç inmeyen, hiç kapanamayan bir güç kalkanı bu. Semptomlarından en önemlisi kişinin meyve veren ağaç taşlanır yaklaşımını yaşamının mottosu haline getirmesidir. Anam ne güzel tespitler. Başta haklılık payı olan durumlara, durumlara da denk gelen bu yaklaşım, denk düşmüş diyor. Bir süre sonra arızalı bir savunma mekanizmasına dönüşür. Yani bu bir söylem haline geliyor değil mi? Bir motto dediğin gibi zaten.
Hı. Ya ben çok iyiyim. Beni niye çek çekemiyorlar beni?
Çekemiyorlar, ben meyve veriyorum, taşlanıyorum, işte güneş balçıkta sıvanmaz gibi falan ve türevleri. Değil mi?
Evet, evet, evet.
Böyle gidiyor bu iş.
Evet.
Zirvedeki yalnızlık.
Evet.
Devamı da aslında bunu anlatıyor. Çok uzatmayayım ama en sonunda da cümleyi kıskananlar çatlasın diye bitirmiş zaten.
Zirvedeki yalnız.
<laughs> Daha doğrusu.
Çekemeyen anten taksın.
Tespit diyor. Ne, nedir?
<laughs> Çekemeyen anten taksın.
Nedir? Çekin. Oy, duydun mu?
<laughs>
Duymuş muydun?
Ha, duymuştum.
Tabii.
Çekemeyen anten taksın.
Anten taksın.
Harika. <laughs> Tam benlik.
Keşke, evet.
Harikaymış, kıskananlar çatlasın. Böyle bir şey. Mesela televizyon ünlülerinden senin tespitin var mı? Mesela bir Nihat Doğan var mı? Hani böyle hakikaten karakterler var, kült olmuş ve olacaklarına da inanıyorum. Sonra Reha Muhtar, aklıma bunlar geliyor şu anda. Yani ekol bunlar, şaka değiller yani.
Evet.
O zıpkın fişek Savaş Ay mesela.
Bravo.
Benim sevdiğim bir şey.
Bravo, çok doğru söyledin.
Yani.
Evet, bak geçmişe gittik A takım tabii.
Aa evet.
Tabii tabii tabii.
Savaşayım
Twitter'da fenomenler var. Hatta bunları dizi oyuncuları falan olarak görüyoruz etrafta. Görüyor musunuz?
bazen tabii gör.
Yarışma sunucusu. Olmadı bir tanesi ama bir dizi oyuncusu var mesela harem
Hı.
Evet,
içerisinde değil mi?
Aynen.
evet.
Hepimizin bildiği.
Köşe yazarı oldular.
Ve insanlar bir şeyler yazıyorlar. Şimdi Twitter'da şu tipler benim canımı sıkıyor. Bilmiyorum sizin de tespitleriniz var mı? Şu an kahvemi içiyorum, granül kokusu geldikçe keyifleniyorum falan.
Troller mi?
Gül.
Tadı damağımda.
Allah'ım diyorum yani keşke kahvende boğulsan da bunu yazmasan. Yani böyle
Tadı damağımda Generation.
Ama bu şey gibi ben buna
tadı damağımda falan.
Hı.
Abi bu ne?
e buna katılmıyorum.
Katılmıyor musun?
Dostlarla kahve keyfi.
Katılmıyorum.
Peki.
Takip etme. Seçe.
Bana ne bu? Paylaşmıyorsun ama paylaşmak öyle bir şey değil midir?
Ama bir şey söyleyeceğim Jess.
Ben nasıl nemalanacağım bundan?
Sen, sen ben ne paylaşıyorsam paylaştığımı takip etmek isteyenler var.
Kesinlikle katılıyorum.
Benim her paylaştığım sizlerin sayfasına düşmüyor ki. Beni takip edenlerin sayfasına düşüyor.
Önemli sayfası düşüyor.
Biz nasıl bu programı beğenmiyorsan kanalı değiştir. Televizyonda kumanda özgürlüğü varsa Twitter ve sosyal bütün platformlarda da kişiyi takip etme. Ben eğer seni takip ediyorsam senin erkeklerle ilgili söylemini çok beğeniyorum. Seni takip ediyorsam programcılıkla ilgili. Seni takip ediyorsam başka bir şey. Onu takip ediyorsam yemek yemeyi çok sevdiği, gitti restoranlarda çektiği fotoğrafları takip ediyor olabilirimdir.
Hı.
Peki tamam.
Bu da bana bir şey verip belki ben o restorana gideceğim eti beğenip hani.
Ne diyeyim o zaman?
Evet yani hani o beğeniye göre.
Bu tercih meselesi, zoraki olmuyor. O yüzden şey problem değil bence insanların yazdıkları.
Benim o konuyla ilgili Kaygım ama bence hani takip edip etmemekten öte o insanlar onu yapmaya iten motivasyon beni daha çok sıkıntıya sokuyor.
Peki. Nedir abi? Çok güzel yerden girdin.
Beğenilmek.
Dur dur ben merak ediyorum nasıl bitirecek onu.
Yani bizim orada gü-
Doğru. Motivasyon nedir oradaki bunu yazmanın motivasyonu? Kendini değerli hissetmek mi?
yani muhtemelen öyledir. Yani çünkü hani dostlarla kahve keyfini ben bir insanın merak etmiyorum. Benim dostlarla kahve keyfi yaptığımı da birisini merak ettiğini düşünmüyorum. Bunun paylaşılacak bir materyal olduğunu da düşünmüyorum.
Ama senin paylaşabilecek çok şeyin var. Herkesin senin paylaşabilecek kadar söylemi olmayabilir. Ee, sen iki üç şey yazarsın Twitter'a, ha, ha çok ilgi tepki çekebilirsin. Hani paylaş, yazacağın çok şey var. Ama çok yazacak şey olmayan ne yapsın? Türk kahvesini paylaşıyor. O da onu yapıyor yani <laughs> diye düşünüyorum.
Peki.